Hocam merhabalar.
Merhaba Murathan.
Nasılsınız hocam?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben biraz yorgunum hocam.
Evet, evini taşıdın.
Evet hocam.
Sevimsiz işler.
<laughs> Evet, artık Anadolu yakasına döndüm tekrardan.
İyi, daha iyi oldu. Boş ver.
Yakınlaştık daha fazla. 10 dakika.
Çok eski bir Avrupa yakalı olarak Anadolu yakası daha iyi bence.
Bir de siz tam Avrupa yakalı hocam. Tam bebek.
Evet. Evet.
<laughs> Yani Avrupa yakasının <laughs> kalbindeymişsiniz.
<laughs>
Orada bu tarafa.
Evet.
Ben de kliniğe 10 dakikalık bir mesafeye geldim hocam.
İyi, süper oldu işte.
Aynen bundan sonra daha rahat gelip <laughs> gidebileceğiz. Daha sık görüşürüz kuvvetle muhtemel. Onun için zaten bu tarafa özellikle tercih ettim. Hocam bugün konu olarak septum deviyasyon ameliyatını konuştuk. Hep genellikle böyle söyleniyor. Bu Türkçesi ne olur hocam? Mesela rinoplasti burun estetiğidir ya.
Yani bu da burun kemiğinde eğrilik ama iç kemiğinde denebilir. Yani dışta olması şart değil. Yani iç kısımdaki, yani burun her iki tarafını ayıran, her iki burun boşluğunu ayıran bir duvar var. O duvardaki eğriliklere septum deviyasyonu deniyor.
Bu eğrilik nefes problemi yaratıyor.
Aynen, nefes problemi yaratıyor.
Yani septum deviyasyon ameliyatında hocam hani ben de az buçuk biliyorum.
Hı hı.
Çok yaptıran görmedim. Yani şundan dolayı görmedim. Çünkü genellikle burun ameliyatı olmaya karar veren kişiler evet nefes probleminden dolayı gelebilir.
Hı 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 hı. Hı.
Ama yani ona dokunurken genelde
Evet, yani özellikle bir kişi hani bu ameliyatı genelde işte hani özel bir klinikte ya da özel hastanede yaptırmayı düşünüyorsa genellikle estetikle beraber yaptırmayı düşünüyor.
değil mi? Ama septum deviyasyon ameliyatı estetik ameliyat değildir normal.
Evet. Değildir. Yani septum deviyasyonu ameliyatı tamamen kişinin nefes almasını iyileştirmeyi amaçlayan bir ameliyattır. Burun şeklinde de herhangi bir değişiklik olmaz.
Hiçbir şekilde.
Kurallara uygun yapılırsa, hani bazı şeylere tabii ki onun da bazı dokunulmaması gereken yerler var. Yani kurallara uygun yapıldığı takdirde burun şeklinde hiçbir değişiklik olmaz. Hiçbir şey.
Peki hocam burada yani estetik yaptırmak istemiyor kişi ve nefes problemi var. Bunu da çözmek istiyor.
Evet.
Bunun terminolojik karşılığı septum deviyasyonu mu diyor?
Evet. Yani septoplasti ameliyatı. Septum deviyasyonu hastalığın ismi.
Evet.
Tedavisi de septoplasti. Septorinoplasti olursa estetikle beraber olanına septorinoplasti deniyor. Sadece septoplasti estetik olmadan burun iç kısmındaki kemik kıkırdak yapının düzeltilmesi işlemi.
Hocam buradaki genel kaideler peki rinoplasti ile benzer midir? Evet, rinoplasti şekilde değişiyor vesaire dedik ama biz daha önceki diğer videolarda birçok şey konuştuk.
Hı hı.
İşte yaş meselesini konuştuk vesaire vesaire.
Evet.
Birçok şey var. Buradaki genel kaideler rinoplasti ile aynı mıdır?
Benzer. Yani tabii ki kişinin septoplasti ameliyatı da olabilmesi için ciddi bir kalp akciğer sıkıntısının olmaması lazım. Yani daha doğrusu genel anestezi almasına herhangi bir durum olmaması lazım. Tabii ki bazı koşullarda septoplasti lokal anesteziyle de yapılabiliyor. Tabii yani uygun hastalarda hani sakin, çok böyle hani bu gibi acı eşiği birazcık yüksek.
İyiymiş. Acı eşiği yüksek.
Ondan sonra çok böyle bu gibi tıbbi girişimlerde hani atıyorum mesela bir insan kan aldırırken baygınlık geçirir falan, öyle bir insan için tabii ki uygun bir işlem değil. Ama hani bu gibi işlerde birazcık dirayetli kişilerde lokal anesteziyle de uygulanabilir. Çok fazla tercih etmesek de yani çünkü çok aşırı da konforlu bir işlem olmuyor açıkçası ama yapılabilir. Çok yaptık. Ben yani özellikle işte askerdeyken falan yapmak zorunda kaldık daha doğrusu o şekilde birazcık.
Öyle mi?
Evet, yani lokal anesteziyle hep yapıyorduk işlemlerimizi.
Ben hiç görmedim hocam septum şeyini, septoplastiği.
Yapılabiliyor. Çok yaptık yani ben bir yıl boyunca yani yüzlerce hasta o şekilde ameliyat ettik.
Aa,
Ama çok tercih etmiyoruz. Çok konforlu olmuyor çünkü. Bizim için de olmuyor. Hasta için de çok konforlu olmuyor genelde. Onun dışında yaş olarak yine aynı şekilde kadınlarda 16, erkeklerde 17 yaş sınırı var. Bunu birazcık daha öne alabiliriz. Estetik işlem olmadığı için. Ama şu şartlarda alıyoruz genellikle bunu. Çok çok ciddi bir deviyasyonu varsa, işte hani artık tam burun içi kırık gibi, öbür tarafta da hani eti büyümüş, neredeyse hiç nefes alamıyor aslında. Yani az nefes değil, hiç nefes alamıyor. İşte uyku sırasında apneye giriyor vesaire. Çok ciddi bir sıkıntısı varsa bunu 15-14'e kadar çekilebilir.
bayağı aşağı Bayağı aşağı çekilebiliyormuş.
Çekilebilir, evet.
Peki hocam septoplastide, rinoplastide benzer süreç mi işliyor ameliyat sonrasında da, yoksa böyle daha konforlu bir süreç bizi bekliyor mu?
Oldukça farklı. Bir defa ameliyat süresi olarak septorinoplasti, burun estetikle beraber olan işlem 2 saat, 2,5 saat civarı bir süre alırken septoplasti dediğimiz işlem yaklaşık yani hastanın ameliyathaneye girmesiyle çıkması genellikle 1 saati geçmez. Yani bizim işimizde toplam yarım saat falan sürer en fazla. Burunda herhangi bir kesi yapılmaz. Dış kısımdan görülebilecek. Yani buradan herhangi bir kesi yapılmaz. Bunun bir iki istisnası var, onları söylerim. Bütün işlemler burun içinden yapılır. Yüzde herhangi bir morluk, şişlik, ödem hiçbir şey olmaz. Herhangi bir bandaj uygulanmaz. Burun sırtına herhangi bir alçı konulması işlemi yapılmaz. Onun dışında tampon yine aynı tamponlardan yerleştirilir. Duruma göre 3 gün, 4 gün ya da 5 gün tutulabilir tamponlar. Hani ameliyatın durumuna da bağlı o birazcık. En fazla 4-5 gün sonra tamponlar çıkartılır ve iş biter. Yani öyle söyleyeyim. Herhangi bir dikiş alma işlemi olmaz.
Çok konforlu.
Çok konforlu. Yani kişi ameliyattan hemen sonra bile atıyorum masa başı bir işte çalışıyorsa burnunda tamponlarla işini yapabilir. Çünkü görsel olarak atıyorum morluk, şişlik, ödem herhangi bir şey olmayacağı için burunda tamponlarla da çok mecbursa tabii ki bunu yapmaya, hani işte çok bırakamayacağı bir iş falan filan varsa bunu yapabilir.
Hani çok iyi. Hocam bir istisnadan bahsettiniz. Kesin istisnası.
Şöyle, bazı septum deviyasyonlarında özellikle eğer eğrilik çok burun çatısına yakınsa ya da ön kısma yakınsa, yani burun çatısının en üstteki 1 santimlik kısmını ya da burun uç kısmındaki 1-1,5 santimlik kısmını kapsıyorsa, o zaman biz estetik olmayacak olsa bile vaka bunu açık yapmak durumunda kalıyoruz. Çünkü bu gibi eğriliklerde kapalı olarak düzeltmek mümkün değil. Onu açık olarak düzeltmek gerekiyor. Çünkü bu kısımlar bizim normal şartlarda septum deviyasyonu ameliyatı yaparken dokunmadığımız, dokunulmaması gereken yerler. Eğer oraya dokunmamız ve orada ciddi bir değişiklik yapmamız gerekiyorsa bunu açık olarak yapmamız daha kolay ve daha iyi sonuç alınan bir durum. Çünkü bazen oradan hani tamamen parçayı çıkarıp yerine düz bir parça koymamız gerekebiliyor. Bunu kapalı olarak yapmak çok zor yani.
O oldukça güçlü.
Zor, evet.
Bu da çok istisna.
Ya bu çok yani istisnai bir durum. İstisna derken yani çok çok nadir değil ama atıyorum hani 100 tane septum deviyasyonu yapsanız 2 tanesinde 3 tanesinde böyle yapmak durumunda kalabilirsiniz yani.
Oran çok düşük. <clears throat> Yani hocam böyle genel hatlarını özetleyecek de olursak oldukça konforlu. Yani hasta açısından gün içerisinde böyle çok rahat girip
Rahat yani kişi sabah ameliyatı ne olur? 3-4 saat 5 saat sonra taburcu olabilir. Çok ciddi bir müddet işten ya da atıyorum üniversiteye gidiyorsa ayrı kalmasına gerek olmaz. Herhangi bir morluk şişlik olmaz. Oldukça konforlu bir ameliyattır.
yani mesela hep rinoplastide şey bahsettik hocam, sigara içmek, işte alkol, güneşe maruz kalma, böyle bir sürü.
Bu kadar ciddi bir durum yok. Hani güneş falan filan bu durum bizi etkilemiyor.
Peki tam iyileşme ne zaman bitiyor hocam? Burada.
Yani dokusal anlamda tabii ki iyileşme 6 ayı bulur ama hasta zaten tamponları çıkartırsınız. Bir sonraki haftada bir kontrole bakarsınız. Herhangi bir sıkıntı yoksa bir sıkıntı olmaz zaten yani.
Hemen performans almaya başlar mı burundan hocam?
Tabii tampon çıkartıldığı andan itibaren artık şey olur, hemen fark eder hasta.
O çok iyi hocam. Çünkü nefes çok ciddi bir mesele hocam.
Evet.
Yani iyi alınmayınca, iyi aldığınızda da anlıyorsunuz ne kadar hayatınızın konforsuz olduğunu.
Hı hı. Evet. Evet, evet, evet.
İnsanlar da bir an önce o sonuca erişmek istiyor. Kimileri de şey tercih etmiyor. Ben daha bunu çok görmedim ama özellikle özelde yaptıranlar da, yani klinik doktorlarına yaptıranlarda yani septum ameliyatı ben Bilmiyorum, çok görmedim hocam.
Hı hı. Hı hı.
Hep böyle bir dokunuş istiyorlar yani hocam. Hazır
Evet, isteniyor. Yani aslında şöyle bir şey oluyor.
aslında birbirine çok farklı ameliyatlar değil mi hocam?
Çok farklı.
Ya ama böyle sanki çok kardeş bir hocam bir de ufak.
Çok farklı ama sanki şeymiş gibi. Ya olmuşken işte şurayı da törpüleyelim falan ama işte o öyle değil aslında. Yani estetik işin içine girdiği zaman her şey değişiyor.
Evet yani <laughs>
Yani zaten ameliyat süresinden de belli işte. Bir yaklaşık atıyorum yarım saat 40 dakika en fazla sürerken diğeri 2-2,5 saat.
diğeri.
Yani o kadar hani onu yaparken de estetiği de aradan çıkarayım denilebilecek bir şey değil.
<laughs>
Yani hani şu olur, estetiği yaparken onu aradan çıkarayım diyebilirsin de ama estetiği yani şunu yaparken estetiği de aradan çıkarayım gibi bir şey değil pek.
Evet doğru.
Ama tabii ki insanlar bunu isteyebilir yani.
Çünkü bendeki ana motivasyon ben de ameliyat olduğumda hocam işte nefesti. Ben eğrilik vesaire de vardı.
Hı hı hı.
Aslında mesela nefesti. Benim de yani beni yapan ameliyat eden doktor o zaman söylediğimde şeydi yani. Ufak böyle bir dokunalım.
Hı.
<laughs> Yani bu hep bunu da duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Mesela şöyle atıyorum. Mesela septum deviyasyonu ameliyatı için bizim mesela deri bizde burun estetiğinde çok önemli.
Evet.
Deri yapısı, deri kalınlığı, çok deri kalitesi çok çok önemli bir şey. Ama mesela septum deviyasyonunda bizim için hiçbir önemi yok yani. Hani nasıl olursa olsun çok önemli değil. Çünkü bizim deriyle bir işimiz yok. Yani deride bir iş yapmıyoruz.
Evet.
Tamamen burun kanallarını açmaya yönelik bir işlem olduğu için derinin bizimle bir işi yok. Ama mesela şeyde çok önemli.
Hocam biz genellikle rinoplasti ameliyatları yapıyoruz ya. Böyle septum deviyasyonu çok böyle basit bir iş gibi. Yani rinoplastiğe kıyasla söylüyorum.
Ya, ya tabii şimdi rinoplastiğe kıyasla çok basit bir iş tabii ki.
Yani hasta açısından da öyle.
Hasta açısından da öyle. Bizim açımızdan da öyle.
Kriterler daha çok düşüyor, konfor çok fazla artıyor.
Evet. Rahattır yani.
Rahat olduğunu hatırlamıyordum çünkü ben.
Rahattır.
Benim soracaklarım bu kadar hocam, genel hatlarıyla.
Hı hı hı.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ek olarak hani şu da zaten yapılır. Hani septum deviyasyonu olan hastalarda hemen hemen hepsinde bu çok değişmez gibi de bir kuraldır. Mutlaka bir et büyümesi de bizim konka hipertrofisi, hani burun etlerinde büyüme dediğimiz olay da olur. Zaten aynı seansta o da küçültülüyor. Çünkü bir tarafa burun eğrildiği zaman iç kısımdan diğer taraf geniş kalıyor. Orada da vücut bir adaptasyon mekanizması olarak orayı daraltmak için et büyüyor. O eti de zaten küçültülüyor. Bu da hani zaten genellikle hepsi beraber yapılır. Deviyasyon düzeltilir, burun eti küçültülür. Bu hemen hemen her zaman böyledir yani.
Bu burun eti meselesinde aslında bundan sonraki videoda haftaya onu konuşacaktık hocam.
Hı hı.
Onun da böyle bir ufak bir girizgah yapmış oldunuz böylelikle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onunla ilgili çünkü böyle bir yanlış bilgi ortada Çok dolanıyor. Yani görüyorum.
Ne gibi mesela?
Ya hocam işte böyle ondan hiç kurtuluş yok. Hep işte <clears throat> yakarsınız büyür, yakarsınız büyür, daha fazla böyle işte genelde öyle söyleniyor.
Yok, öyle bir şey yok aslında yani. Evet.
Onları daha detaylı konuşacağız hocam.
İşte o etler karıştırılıyor bazen. Farklı etler var, polip denilen, onlar mesela tekrarlamaya çok meyillidir falan filan. Ya bir kavram kargaşası var orada.
Evet, <laughs> ondan kaynaklı onun için tek başına onu konuşuruz.
Onu netleştiririz.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşürüz bir sonraki videoda.
Görüşürüz.